Yapacaksın? Ne yapıyorsun sen? ADANUR yavaş.
Ay sopamı. Sopamı düşer.
Ver sopanı ver.
Soyacağız ya.
Evet. Hadi. Sallan bakalım. Bakalım nasıl sallanıyorsun. Kız yavaş kız. Ayaklara bakar mısın? Ayaklara bak şunun. Kız ayaklarına bak. <laughs> Baba kendi kendine hızlanıyormuş böyle yaparak. Siz de böyle mi sallanıyorsunuz salıncak? Yoksa Adanur'a mı ait bu? Aa ADANUR, ben orada ne gördüm? Köpüş var orada. Bak yatmış sana bakıyor. Bak onun adı neydi anneciğim?
Ne?
Köpeğin adı neydi? Söyle bakalım.
Köpeğin adı neydi?
Neydi? Suşi miydi?
Şişeydi.
Şuşi.
Evet.
<laughs> Suşi.
Şişe.
Adaya mı bakıyorsun sen de oradan?
<laughs> Şişelere bakıyor.
Sen ne yapıyorsun orada? O civcivlere mi bakıyor? Civcivler de burada mı yatıyormuş? Onlar da gölgeliği bulmuşlar, yatıyorlar. Tamam, kaçmayın kaçmayın. Size bir şey demedim. Suşi sen ne yapıyorsun burada? Adaya mı bakıyorsun sen de? Bu ne kadar tüy var sende? Kesmediler mi seni ya? He? Seni tıraş etmediler mi oğlum? Bak seni çağırıyor. Suşi diyor. Yaramaz Suşi. Sen çok yaramazmışsın. Seni buraya iplikle bağlamışlar. Sen yaramazlık yapıyormuşsun. Tavukları kovalıyormuşsun öyle mi? He? Gel buraya gel. Gitme gel gel. Suşi gel buraya. Nereye gidiyorsun? Orada yemek yok. Burada gel. Suşi gel buraya gel gel. Gel gel. Bak gel gel. Adanın sopası var burada gel.
Hemen ben yapayım hemen.
Suşi gel.
Hemen ben yapayım.
Al hadi sen yap. Suşi gitti ama.
Şişeden. Şişe. Bakın.
Suşi gel. Bak ADANUR sana su verecekmiş gel. Gel buraya ya. Gelsene oğlum.
O zaman sen.
O gelmeyecekmiş, kaçıyormuş bizden.
<laughs> Anne, anne boş.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Evet yuvasından çıkmış, o yüzden orası boş anneciğim. ADANUR da Sushi'nin suyuyla oynuyor. Hadi karıştır da çorba olsun anneciğim o.
Benim.
<laughs> Karıştır karıştır karıştır. Oh oh çorba olsun. Ay sana sıçrıyor ama. Yavaş karıştır kız.
Ay sopamı.
Çubuk da kırıldı. Tamam. Alalım hadi, neyse vazgeçtim. Yapma sen onu ondan.
Hadi.
Gel buraya ben gelirim. Ha, hadi. Akıllı Suşi seni. Orada o başka bir şeyler yapıyor. Akıllı Suşi orada başka bir şeyler yapıyor. Bizden uzaklaştı. Terbiyeli bu ya. Bu Suşi terbiyeli.
O zaman bu suyu dökelim de o içsin mi?
Yok dökmeyeceğiz. O onu tabaktan içecek. Dökersek nasıl içsin anneciğim?
Hayır dökmeyeceğiz. Tabağı şöyle.
Hah geliyor bak geliyor. Dökelim dedim bak geliyor şimdi. Dökme diye sana yanına geliyor. Dökme diyor ADANUR. Dökme ben içeceğim onu diyor sana. Kız korkuttun kız.
<laughs>
Su döktün, korkuttun. Gel gel buraya gel. Kız yapma, kaçıyor kız. Kız yapma kız. Korkuyor kız. Bir şey yapmıyor sana, gel buraya. Suşi gelir misin? Küçük köpüş seni. Tüylü köpüş.
Evet. Ama sopa burada değil.
Tüylü köpüş gel buraya, gel buraya. Tüylü köpüş. Ah saklanmış, bizden saklanmış. Nereye gitti bu? Bu nereye gitti? Bu nereye gitti? Buradaymış. Gel buraya.
Gel buraya.
Şimdi gelirse korkarız, kaçarız. ADANUR geç. Geç. <laughs> Geliyor, gerçekten geliyor. <laughs> Ama biz senden korkuyoruz ha. Biz senden korkuyoruz. Sen yemek mi arıyorsun he? Sen yemek mi arıyorsun?
Ben yemeğim burada, ben burada da.
Gel gel, ADANUR sana su koymuş buraya. Gel de iç gel. Yemeğini yemiş. Tası boş. ADANUR su, suyunu ellemeyecekmişsin. Bak ilaçlıymış o sular. Elleri ilaçlanır diyor, pis olur diyor anneanne. Suşi gene saklandı. Nereye gitti acaba? Yuvasında yok. Neredeymiş bu? Neredeymiş bu? Burada mıymış? Burada mıymış? Neredeymiş? Nerede? Burada ağacın arkasına saklanmış. C, gördük seni, gördük seni. Geliyor ADANUR. Geliyor, kaç. <laughs> Kaç geliyor. Kız sen nerelere gittin sen? Nerelere gittin sen? Ha geldi bak, geldi geldi. <laughs> Aa zinciri takıldı. Zincir iki taşın arasına girdi. Şimdi de gelemiyor. Gel gel. Gel, bu ne tatlılık sendeki. Gel gel. Gel, ne tatlılık bu sende. Aslana benziyorsun aynı. Aynı aslana benziyorsun.
Aslanım.
Ah kaçtı. Evine girdi. Suşi. Çıktı çıktı çıktı. <laughs> Küçük köpüş seni, gel buraya. Gel lan buraya.
Gel
Gel. Bak ADANUR çağırıyor seni, gel diyor. Gene saklanmaya gitti bu bizden. Gene saklanıyor. Gene saklandı, bulalım onu. Ya sen gelme, ben korkuyorum ADANUR. Hızlanıveriyor birden. Nereye saklandı bu? Bu nereye saklanmış? Buraya saklanmış. Sen buraya mı saklandın? Kaç ADANUR.